Farz edelim ki Güneş bir anda bugünkü kütlesine eşit kütleye sahip bir kara deliğe dönüşsün. İlk olarak söylemek gerekir ki kara delik gezegenleri bir kozmik elektrik süpürgesi misali yutmayacaktır. Hatta gezegenlerin yörüngeleri daha etkilenmeyecektir. Çünkü hacmi küçüldüğü için yoğunluğu artsa da kütlesi sabit kaldığından Güneş sistemindeki kütle çekim etkisi aynı kalacaktır. Yani dünya içeri çekilmeden Güneş'in, yani bu durumda kara deliğin etrafında dönmeye devam edecektir. Ancak Güneş'in ışığı ve ısısı olmayacağından dünya dondurucu soğukta ve zifiri karanlıkta kalacaktır. Ki dünyadaki yaşam için de esas problem budur. Bunun dışında gökyüzünde yıldızlar dışında hiçbir gök cismi görünmeyecektir. Bu ve bunun gibi pek çok sorunun cevabı 1 ve 2 Mayıs tarihlerinde 4. İTÜ Gökbilim Günlerinde.